Körfezimiz Türkiye'nin bana göre en güzel yerlerinden biri. Burada bugün hem Edremit akaryakıt istasyonumuzu hem de Ayvalık ve Burhaniye'mizdeki 10 onlarımızın açılışlarını gerçekleştiriyoruz. Benzin istasyonlarımızda bir detay var. 22 çalışanımız var. 11 tanesi kadın, 11 tanesi erkek. Yani burada da eşitlik var. Ayrıştırmadan herkesi kucaklamak için çalışıyoruz. 10 onlarımız 26 şubeye ulaştı. Ayda 1 milyon 200 bin misafir ağırlıyoruz şu anda. Balıkesir benim ailem diyerek çıktığımız bu yolda tek bir hedefim var. Bu ailenin hayırlı bir evladı olmak. Şu anda planladığımız açılış sayısı ve temel atma 50'nin üzerindedir. 20 ilçemizde her hafta neredeyse bir etkinlikte birlikte olacağız. Hayırlı uğurlu olsun.